Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slendrina'yı oynayacağız. Başlıyoruz. Şarjım birazcık az da ondan dolayı ben kolayla başlayayım. Ben kolay yaparım. Zorlarda falan normallerde yani ben yapamam. Zor gibi geliyor bana. Bu oyunu ben tam bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ben seyretmedim de. Mesela çekiyorlar da. Film. Ne bu ya? Şurayı açalım. Lan ne yiyorsunuz burada? Kakao yemiyoruz. Aa şurada anahtarı alalım. Şurayı açalım. Sayfaları bulmamız lazım bu oyunda. Sayfa. Şuraya bakalım. Sonra gelecek çocuk merdivenleri çıkmayı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şey, şimdi biz aşağıya lootlamadığımızdan bu, bu, şu anda bir tane bulmuş. Lootlamadığımızdan yani tepeye yer çıksak aşağısı boş kalacağından şu anda geçmeyeceğiz oraya. Neyse. Şurada ben bir işi gördüm. Ne lan o? Sen nesin lan? De değişik değişik varlıklar var etrafta. Bak şunlardan iyi. Abi, abi sen daha. Bu oyun da korkunç değilmiş ya. Ama bu ne? Ben nerede olduğumu bilmiyorum daha. Burada ne var? Burada bir klasik bir anahtarımız var. Tamam. Çıkalım odamızdan. Şimdi de Ay, şurada varmış lan. Şu anda çok az kaldı gibi. Ne? Aa, kapıyı açar mısınız lütfen? Ya kapıyı aç. Kapıyı aç. <laughs> Ya ben niye girdim buraya? Hmm, merhaba. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Böyle şeyler olur olur, merak etmeyin. Böyle şeyler olur olur. Olur. Çok iyi olur hem de. Burada yok. Bu oyunda her tarafa su sokabilir ha kağıtları. Neyse devam edelim. Bu oyun birazcık korkunç gibi duruyor da abi. Pek korkunç değilmiş ya. Açalım. Abi anahtar. Şurayı. Ya ben de niye yürüyemiyorum diyorum ya. A a a Allah Allah. Şurası ne oluyor? A, Killer Key lazımmış bize. Killer Key nereden bulacağız bakalım. Maşallah Backrooms gibi buralardan. Backrooms sanki.
Şurada ne var? Kapımızı. Bu, bu, bu oyun, bu oyun genellikle kapının arkasına sakladığından böyle şeyler olabilir de sesler çok sesler de çok çıkıyor, farkındayım arkadaşlar. Neden? Çünkü misafirler geliyor bize sürekli. Şuralara bakalım, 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 bakalım. Burada bir şey çıkamaz diye düşünüyorum. Açılmıyor. Heh. Sanki sayfa verir de. Şuralara bakalım iyice. Tamam, yok. Geri gidiyoruz. Tepeye çıkma zamanımız geldi. Tepeye çıkacağız. Tepeye nereden çıkacağız? Ha, şuradan. Şuradan başlayalım. Oğluna bakın. Slenderman de var bu oyunda. Slenderman de e, Slenderman'ın eşi. Böyle söylemezdi. Slenderman'ın eşi. <gasps> Sen nesin lan, sen mi saldıracaksın bana? Ya bu oyun biraz değişik gibi ya. Bu ne ya? A kağıt. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oğlum o neydi lan? Ben bir başta bir tırstım. Sonra da bak ne bulan dedim. Neyse dört tane kaldı arkadaşlar. Ve bir anahtar daha kayboldu. Lan bu Slendrina'nın gençliği ne kadar da çirkinmiş. Gerçekten mi ya? Burayı ben anahtarla açtım. Bir şey de çıkmadı. Gerçekten mi ya? Şuradadır belki. Peki lan sen de mi? Yok. Ya arkadaşlar ya. Anahtarı veriyoruz. Bir şey çıkmıyor ya. Nasıl bir şans bu? Neyse şuradaydık sanırım. Bur buradan gideceğiz de. Dört tanesini bu bulamay. Aha, son üç tane kaldı. Son üç. Son üç. Spawnlanıyor mu bunlar bir de ya? Tepeden geliyorlar. Kapımızı açalım. Son iki tane kaldı. Bunlar nerede bakalım. Komple baktık sanırım buraya. Burada baktık sanırım her tarafa. Şuraya baktık mı? Baktık. Tamam yani. Sanırım biz aşağıda bir yerler vardır.
Hmm. Şu ne ya? Şu, şu sanırım kan ya. Neyse. Ya arkadaşlar da sanırım bulamayacağız. Ben size söyleyeyim. Bence bulamayacağız. Çok net. Çünkü bazı sayfalar yok gibi bir şey. Lan? Lan biz bakmamışız buralar sanırım. Aha bakın birkaç tane anahtar verdiler. Ben bunları ne yaptım ya? Ben bunları biriktirdim. Aha. Bakın tam bakmamışız işte arkadaşlar. Bu, bu da kanıtı. Ben bu, bu buraya bir anahtar verdim de. Gene mi vermedi bir? Aha arkadaşlar. Son bir parçayı da bulduk. E, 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 şimdi kabini açacağız. Kabinde sanırım baştaki şeydi ya. Kabin deniyordu ya arkadaşlar. O işte. Ha şu. Ne bu? Ha, ha Keller ki Bodrum anahtarı vardı ya orası. Bodrum nerede şimdi? Şuradan şuradan gideceğiz. Dümdüz şuradan bir, bir tane bir kapı olacak arkadaşlar. Da şarjım çok az. <gasps> Şarjım bir. Çabuk olmam lazım. Heh, şuradan gir. Şuradan gir arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Tamam koş. Koş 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 koş. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım? Ne bu? Çabuk arkadaşlar. Çok acele etmemiz lazım. Şarjım çok az. Videoyu yetiştiremeyebilirim. Ne bulacağım ben de bilmiyorum ki. Ne beşi mi geçti?
Ya yokmuş bir, bir şey diye ben niye boş boşuna gittim ki oraya ya. <gasps> Abi gene şey geldi ya. A- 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 Allah'ın belası. Heh, şimdi bunu bir yere açacakmışız. Ya arkadaşlar şarjım çok az. Ya, bu bulamazsam ne olacak? Çabuk yürü. Yok burada bir şey. Geri ya arkadaşlar da yok ama bir, bir şey ya. Ben burada boş boşuna mı geziniyorum diye ben düşünüyorum da. Bence öyle. Şuralara bir iyice bakalım ya. Aha bir oda. Aha. Kapıyı açtık. Ne var lan burada? A abi chest. Abi bir şey var içinde. Ana Slenderman annesi ve Slendrina bu. Aa, ne kadar da duygusal bir şeymiş. Aa, na, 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 na. Ne oldu? Slendrina'nın bir gizemini bulmuşuz. Tebrik ediyor bir oyun ve bitmiş. Videomu bu kadar da beğenmişsinizdir. Abone olmuşsunuzdur. Abone olmuşsunuzdur. Like atmışsınızdır. Görüşürüz.